Merhaba arkadaşlar, yine ben Sıla. Ee, şimdi size günlük e, nasıl bir makyaj yapabileceğinizi öğreteceğim. Ee, bu arada üç malzeme kullanacağım. Çok az. Ee, çünkü günlük. Ee, dört malzeme kullanacağım galiba, evet. dört malzeme kullanacağım. Ee, ilk önce şöyle bir allığım var. Şöyle küçük toplardan oluşan. Birazcık allık süreceğim. Sadece elmacık kemiklerimi sürüyorum. Daha sonra şöyle yeşil bir kalemim var. Biz çocuklara için yeşil, mavi galiba, bilmiyorum. Biz çocuklar için ideal bir ton arkadaşlar. Bunu da söylemeyi söyleyeyim. Biraz uzatacağım. Daha sonra e, şöyle bir farım var. Ondan süreceğim. Hatta şöyle uzatalım bile. Pamuğum da var. Ondan da süreyim. Daha sonra şöyle tekrar buraya da siyah. Aşağıdan başlıyoruz. Yukarı doğru devam edecek. Yine aynı şekilde bir makyaj yapıyoruz. Daha sonra e, şöyle bir rujum var. Makyajım tamamlandı arkadaşlar. E, son halim böyle oluyor. E, isterseniz siz de bu makyajı uygulayabilirsiniz. Çok güzel bir makyaj. Hatta çocuklar için e, ideal bir makyaj değil ama ben beğendim. Ben de iyi beğenmem ki. Her şeyi beğenirim ben. E, devam edelim. E, bu makyajı uygulayabilirsiniz. Şurayı birazcık daha uzatmam lazımmış.
Ee, çok güzel bir makyaj. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bay bay.